Evet, şimdi taş kağıt makas oynadık ve grupları belirledik. Anne ile Nisa yarışacak. En çok top toplayan kazanır. Hamza Berk'cim üçe kadar say ve başlat.
Bir, iki, başla üç. Alamadım.
Hadi iki kaldı.
Ya! Eşit mi?
Beş.
Üç, altı.
Aa, nasıl?
Altı olamaz.
Beş, altı.
Altı.
Aa evet.
Ya.
E, seninki de altı.
İki, altı.
<laughs> Eşitiz.
Evet.
Evet, bu oy, oyun beraber bitti.
Tamam.
Peki. Evet, şimdi sıra Hava'yla Hamza'da. Hadi bakalım şimdi en çok topu kim toplayacak?
Bir, iki, üç.
Hadi Hamza.
Hamza geriye git. Atarak. E, öyle değil.
<laughs> Hamza at.
Uzaktan atacaksın. Uzaktan fırlat. Hayır, fırlat. Fırlat Hamza. Hadi son.
Ay.
Of.
Ay.
<laughs> Hamza. <laughs> Say Hamza.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Yedi. <laughs> Tamam, Havanur aldı bu eli.
Yedi.
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Şimdi Nisa, Hamza.
Hadi.
Bir, iki, üç başla.
Haydi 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 haydi.
Ha, çıktı.
Ay yakaladım.
Hamza çabuk.
Hadi.
Hamza haydi. <laughs> Berabere.
Altı. Ya. Hayır, yedi.
Ha.
Benim, benimki bir, iki, üç, dört.
Hamza yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hamza kazanmışsın.
Seninki bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, sen kazandın.
Ama onlar gitti.
Evet.
Tamam, başlattım.
Şimdi halamla annem yarışıyor. Annemi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Şimdi başla.
Ne? Bir dakika, bir dakika ne?
Bir, iki, üç, başla.
Ben oynamıyorum çünkü.
Haydi haydi haydi.
Hamza ya.
Hamza tezahürat yapar mısın bana? İşte haydi haydi.
Hadi baş.